Ee, yaklaşık iki ay önce bu Şahin e, Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü tarafından e, bize getirildi. E, yaralıydı, e, üzerinde e, saçma yaraları vardı. E, onları çıkardık, tedavisini yaptık. Şimdi gayet iyi. Saçma yarası vardı. E, saçma atılmış. E, üzerinden e, bayağı bir saçma çıkardık. E, tabii av, avcılar tarafından ya da e, işte köylerimiz tarafından mı vurulduğunu düşünüyoruz. E, tabii korunması gereken hayvanlar bunlar. E, tabii bu şekilde vurulmaması iyi olur. Doğa için iyi olur.
Yaralı Şahin yaklaşık iki ay önce falan Doğa Koruma ve Milli Parklar Uşak Şube Müdürlüğü tarafından bize getirildi. Üzerinde saçma yaraları vardı. Avcılar bunu bilerek ya da bilmeyerek vuruyorlar. Yani bunun Şahin olduğunu çoğu tanımasına rağmen sırf böyle e, kendini tatmin etmek adına bunlara ateş açıyorlar. Yaralanıyorlar. Yaralı halde senede en az beş altı tane Şahin bize bu şekilde geliyor. Bazılarını kurtarabiliyoruz, bazılarını kurtaramıyoruz. Bu Şahin'i de iki ay önce falan tedaviye aldık. E, yaraları iyileştikten sonra dönem dönem uçma testleri yaptık biz. Ayağından iple bağlayıp uçup uçamayacağını denedik. En son aşamada da uçabileceğine kanaat getirdiğimizde getirip buraya bıraktık.